Merhaba kızlar. Biz bugün ne yapıyoruz? Biz şu an neredeyiz?
Köydeyiz.
Evet. Şu an biz ne yapmaya gidiyoruz peki?
Tarla gezme.
Tarlada ne var peki?
Ayçiçeği.
Peki göstermeden önce arkadaşlarımıza ne söyleyelim?
Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hadi kızlar kapımızı açın bakalım.
İlk videoya geçelim.
Hiç böyle kapı görmüşler mi? Bu kapı da değişik.
Arkadaşlar hiç böyle kapı gördünüz mü? Yorumlara yazın.
<laughs> Bak kapı nasıl açılıyor gördünüz mü? Bu aslında hayvanların, yani ineklerin, atların, daha büyük koyunların girmemesi için olan bir kapı. Yoksa her şey girebilir buradan aslında, değil mi?
Evet.
Ama onlar giremez. Hadi.
Anne ama küçükler girebilir.
Evet, Aysima sen nasıl geçeceksin? Şu an gösterdiği gibi aslında biz geçebiliyoruz değil mi?
Evet.
Aysima. Hadi kızlar siz gösterin, ben de bilmiyorum tarlayı.
<laughs>
Hadi gidin, nereymiş ben göreyim.
Anne ama burada diken var.
Ne dikeni var?
Arkadaşlar biz bir keresinde oraya gitmiştik. Şu kadar bir karınca gördük değil mi?
Hadi.
Kocaman bir karınca.
Hadi kızlar, çok akşam oldu.
Anne.
Bak burada ben korkuyorum karşımıza köpek çıkar diye. Köpek var mı burada?
Yok.
Evet. Aa, köprüye bak. Tahta köprü hem de.
Ama kırılıyor.
Önceden buradan su gidiyordu ama şu an gitmiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Düşer miyim? Eslem düşeceğim ben bu köprüden. Eslem geçemiyorum. Korkuyorum, bana yardım edin lütfen.
Ya.
Bana yardım edin. Ay dikkat edin, siz de düşeceksiniz. Kaçın çabuk. Evet geçtim, süper. Hadi gösterin nerede ayçiçeği?
Orada.
Aa, bakalım hadi gidin, ben göremiyorum. Sadece burada bir bahçe görüyorum. Eslem sen de koş Aysima'nın yanına.
Anne ben koyamam.
Neden?
Çünkü krem sürdüm. Ayaklarım biraz acıyabiliyor.
Acıyabiliyor ayaklarım. Peki tamam. Bu sopa neden elinde var Eslem?
Niye biliyor musun? Diken batmasın için.
Ha, dikenleri ondan vuracaksın. Onlar sana dikenler batmayacak. Doğru mu?
Evet.
Bu ağaçlarda da hiç meyveler yok. Hiç bu sene.
Anne sana bir şey söyleyeyim. Anne ceviz.
Ceviz ağacı mı bunlar? Ama hiç ceviz yok içinde.
Tutar mısın? Niye?
Hadi gidelim arkadaşlar çabuk. Kızlar hadi gidelim. Ne göstereceksin Eslem?
Biz bir keresinde buradan şeye Sonra köpek
Evet, dikkat edelim, yine köpek çıkabilir. Şu an akşam oldu aslında. Birazdan hava kararacak ve ben korkmaya başladım.
Kendi kocaman sopa aldım.
Sopa mı aldın? Biz bu sopayla ne yapacağız Aysima?
Belki köpek çıkarsa vururuz.
He, tamam. Ama bence köpeğe biz vurmayalım. Köpekler çünkü eğer biz bir şey yapmazsak onlar da sanırım bize bir şey yapmayabilirler.
Doğru. Ama göz teması kurmamamız lazım.
Evet, köpekten nasıl korunmamız gerekiyor peki biliyor musunuz?
Yoksa bize... Evet.
Arkadaşlar siz de yoruma yazın. Çok sinirli, çok havlayan bir köpek olduğunda nasıl biz tepki vermemiz gerekiyor? Siz de yorumlara yazar mısınız lütfen? Evet Aysima, sence ne yapmalıyız?
Bence dimdik durmalıyız. Ama elimizde hiçbir şey olmamalı. O, evet.
Hareket etmemeliyiz değil mi? Korktuğumuzu belli etmemeliyiz. O zaman saldırmazlar bize.
Düm, dümdüz yere bakarmış gibi yapacağız. Çünkü karşıya bakarsak köpek de bize saldırır.
Göz göze gelmemeliyiz.
Evet.
Hadi gidelim bakalım. Bana şu şemşamer tarlasını gösterin.
Anne.
Yani şemşamer dediğimiz şey aslında nedir?
Anne. Ya.
Her gün her gün işlediğimiz o çekirdek var ya, aslında o tarla.
Her şey var.
Çekirdek işliyoruz ya aslında, değil mi?
Burada kaç tane vardı söyleyeyim mi? 3000 tane falan var.
Evet,
Eslem'in askısı
ama bunlar uyuma moduna geçmiş Eslem. Eslem, ayçiçeği tarlası şu an uyuyor. Gelin göstereyim inanmıyorsanız. Ne oldu kızlar? Eslem'in yine sorunları çıktı değil mi Eslem?
Evet.
Her zaman bir sorunumuz oluyor mutlaka.
Evet. Bir şeyi unutuyoruz.
Ya bir şey unutuyoruz, evet. Hadi gelin ay çekirdeklerinin yani ayçiçeğinin nasıl uyuduğunu gösterelim arkadaşlarımıza. Bunlar sabah güneşi görünce uyanıyorlar.
Kafalar yere
Hepsinin kafası ne tarafa eğilmiş? Gördüğünüz gibi aslında hepsi aşağı doğru bakıyor. Güneş olduğu zaman ne yapıyor arkadaşlar? Hepsi güneşe doğru bakıyor. Şu an uyuyor bu ay çekirdekleri. Eslem, buradan geçebilir misin? Gel bakayım. Gel buradan geçelim. Eslem, hadi geçelim.
Bazı çiçekler kopmuşlar. Bakın arkadaşlar.
Aa evet. Sakın biz dikkat edelim lütfen. Aysima. Tamam mı? Ay düşüyoruz.
Yani girmeyeceğim.
Tamam, girmiyoruz. Bundan bir sıkıntı yok zaten.
Bir sürü ayçiçeği kopmuş kopmuş.
Aa bakalım.
Ve fare vardır.
Onu bırak istersen, bir bakalım olmuşlar mı? Bak arkadaşlar, gördünüz mü ay çekirdeği? Bak hatta size üstünden biraz göstereyim. Böyle yaptığımız zaman ne oluyor? Altından çekirdek çıkıyor. Çok güzel.
Ben.
Aysima, gördün mü? Aysima, sen de yap bakayım. Evet ama hepsini yapma. Onlar daha olgunlaşmamış Aysima.
Ay Sima, tarlanın sahibi geliyor, bize kızacak şimdi.
Nerede?
Çabuk kaçalım. Eslem, tarlanın sahibi Eslem nereye kaçıyorsun? Bizi bekle. Eslem.
Şaka.
<laughs> Eslem'i kandırdık arkadaşlar. Eslem özür dilerim. Şaka yaptım. Şaka <laughs> yaptım. O tarla bizim zaten. Eslem. Şaka yaptım sana. Özür dilerim. Lütfen ağlama. Özür dilerim. Kalkar mısın anneciğim?
Anne gibi.
Tamam. O şaka yapmıştık. Ay, ay düştüm Eslem.
Anne gidelim.
Ay. Gidelim mi? Sen annenin yanında korkuyor musun? Ay Sima, insan annesinin yanında korkar mı sence? Anneler çok güçlü değil mi?
Evet.
Neyse hadi biz bay bay yapalım Eslem birlikte.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuza tekrardan söylüyoruz, abone olmayı,
Zili basmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.